Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu haberde, yorumlayacağımız haberde borsadaki çöküş ihtimalini ve böyle bir ihtimal veya böyle bir senaryoyu bir tarafa bıraktım. Mevcut senaryoda portföyümüzü nasıl kurgulamayız? Yazıda bu şekilde bir öngörü var. Bakalım bu insanlar nasıl bir modelleme gerçekleştiriyormuş portföy için. Şimdi Amerikan hisse senedinde şiddetli bir çöküş ihtimalinin ne kadar yüksek olduğunu sorguluyor yatırımcılar şeklinde bir başlık var. Burada Amerikan hisse senedi piyasasında 87'dekine benzer bir çöküş olasılığı endişe ediliyor ve bunun ihtimali ise %20 denmiş. Amerikan hisse senedi piyasası bir günde %20'den fazla bir oranda düşüş yaşama ihtimali %20 diyor. Şimdi bir günde %20 bir düşüş yaşaması için yani çok farklı bir senaryo. Yani hükümetin veya hazinenin veya Fed'in çıkıp yaşanılan bir olay çerçevesinde ekstra önlemler alınması gerektiğini belirten bir toplantı yapacaklarından bahsetmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Veya bir siyasinin çıkıp bir acil durumdan bahsetmesi gerekiyor. Veya nasıl söyleyeyim sizlere? Yani bu tip durumlar hayal edin. Şu anda aklıma bunlardan başka bir şey gelmedi. Böyle bir ihtimal ve böyle bir durum şu aşamada var mı o kadar keskin düşüşler için? Bunun en sonunu pandemide yaşamıştık sevgili arkadaşlar. Hadi devam edelim. 36 yıl önce 87'de Amerika'daki borsaların şimdiye kadarki en kötü çöküşünü yaşadı demiş. Dow Jones tam %22.6 oranında değer kaybetti demiş. Amerikan hisse senetlerinin gelecek birkaç ay içerisinde benzer bir tek seanslık düşüş yaşama ihtimali son derece düşük gözüküyor. Kötü haber şu ki ihtimaller sıfır değil. Herhangi bir günde ihtimaller düşük olsa da bir gün bu büyüklükte bir düşüşün meydana gelme ihtimali yüksek. Yatırımcılar kendi başlarına veya bir mali danışman yardımıyla portföy stratejilerini geliştirirken bu olasılıkları dikkate alması gerekiyor diyor. Burada bir nokta koyalım arkadaşlar. Şimdi böyle durumlar için özel bir portföy hazırlamamız gerekiyor. Böyle durumlara özel sigorta yapmamız gerekiyor tabiri caizse. Onun hakkında ekstradan farklı bir videoda çekeceğim sevgili arkadaşlar. Devam edelim.
Hani ne demiş? Biraz böyle atlayarak gidiyorum çünkü aynı şeyler belirtiliyor. Şimdi siyah kuğu demiş. Elbette araştırmacıların formülü çöküşlerin ne zaman meydana geldiği değil, yalnızca uzun zaman dilimlerindeki sıklıklarını tahmin ediyor. Bu durumun olası bir çöküş öncesinde önlem almanızı imkansız kılacağını düşünebilirsiniz diyor. Ancak diyor New York Üniversitesi'nin risk mühendisliği profesörü Nasip Taleb'e göre bu durum böyle değil. Bakalım ne demiş. Şimdi tanınmış kitabı Siyah Kuğu. Olasılıksız <laughs> görünenlerin etkisi demiş. Burada normal bir dağılımda bir çan ne demiş? Günlük hisse senedi piyasası değişikliğinin düzgün bir çan şekliyle veya normal bir dağılımda hareket ettiğini düşünürken yanıldığınızı savunuyor. Ya şimdi burada arkadaşlar yani her bir hisse senedi çöküşünün arkasında bir hikaye var. Ya şu anda açıkçası piyasada tek risk şu anda savaş ihtimali açıkçası sevgili arkadaşlar. Ama bu savaş ihtimalinde de ne kadar öncelikli olarak bir takım bir şeyler agresifleşecek ve bu agresifleşmenin ötesinde ne kadar masaya bir şey konulacak? Bunları gündemsel olarak yakından takip etmemiz gerekiyor. Bunlar spekülatif düşüşler olduğunu düşünüyorum şu anda. Hisse senedi piyasasındaki kazanç ve kayıpların normal bir dağılımına uymadığından hem yatırımcılar hem de mali danışmanlar müşterilerin portföy risklerini azaltabileceğini ve getirilerini orantılı olarak azaltabileceğini düşünmekte yanılıyor. Halbuki diyor ortalama bir risk portföy ortamının altında bir performans sahibi oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, böylesi bir çöküş senaryosunda yapılması gerekenler aslında bakın bu güzel bir video konusu olur. Ben sizlere örnekleme olarak güzel bir video hazırlayacağım. Bakalım burada ne demişler. Adam şöyle yazmış. Siyah kuğu yüzünden stratejinizin hafif agresif veya hafif muhafazakar olmak yerine olabildiğince hiper muhafazakar veya hiper agresif olmalı. Paranızı orta seviyeli risk yatırımlarına yatırmak yerine bir kısmını diyelim %85 ila %90'ını hazine bonosu gibi son derece güvenli araçlara yatırmanız gerekiyor. Kalan %10 ila 15'i ise mümkün olduğunca kaldıraçlı şekilde opsiyonlar gibi son derece spekülatif bahislere koymanız gerekiyor diyor. Evet, yani burada yanılma payı da var, yanılmama payı da var. Onlar hakkında şöyle bir size kısa bir yorum yapayım.
Şimdi burada demiş ki sevgili arkadaşlar, hazine bonosuna koyun demiş. Burada tabii ki kısa vadeli bonodan bahsediyor olabilir. Yani bono veya tahvillerdeki yatırım araçları ama şunu unutmamak gerek ki eğer ki tutup da bugün bir %20'lik bir değer kaybı yaşanırsa borsada piyasadaki herkes elindeki tahvilleri, altınları, hisse senetleri, bitcoin'ini ne olursa olsun, koşul ne olursa olsun bunun ilk adımında hepsini ilk başta elden çıkarır. Elden çıkarttığında da o yaşanılan ilk gün arkadaşlar hepsi böyle aşağı yönlü düşer sevgili arkadaşlar. Yani her ne olursa olsun, yani piyasada bir kriz yaşandı, altın 3000 dolar oldu hemen o gün, öyle bir şey olmaz. 2000 dolardayken yaşanırsa o 1600'e salar kendini, öyle düşünün. O da %20 düşer. Çünkü bu tip durumlarda yatırımcılar öncelikli olarak bir an önce nakde dönüp borçlu olan pozisyonlarını kapatmak ister. Bunu pandemi dönemindeki hareketlerden de inceleyebilirsiniz. Şimdi bu çerçevede baktığımızda aslında böyle bonoda, tahvilde bak çok riskli bir ortam var, bir günde böyle bir düşüş olacak diye bekleyip de kendinizi güvenli olarak hissedeceğiniz bir durum söz konusu olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani burada hani bu sigortalama işleminde ben sizlere şey göstermiştim. Böyle tutup VIX 11'lerdeyken, değil mi? Onlardayken burada kendinizi güvence altına alacak belirli oranlarda bir sigortalanma primi gibi düşünebilirsiniz. Orada düşük risk oranında buraya yatırım yapabilirsiniz. Çünkü böyle şiddetli bir durum olduğunda o VIX 50'lere çıkar direkt arkadaşlar. Yani siz 10'da alırsanız 1'e 5 verir gibi düşünebilirsiniz. Burada mesela tek şey bu olur. Ama onun haricinde portföyünüzde mutlaka nakit para tutmanız gerekiyor. Özellikle böyle dönemlerde. Şimdi nakit para tutarsanız sevgili arkadaşlar, şimdi hisse senetlerinde bazı firmalarda mesela beklentinin altında bir bilanço açıkladığı döneme denk geldi diyelim. Normalde 3-4 düşerse o %10, %15'te düşebilir. Yani çok derin düşüşlerde yapabilir. Bu tip durumlarda şimdi endekslerin de 1x, 2x ve 3x yani kaldıraçsız ve 2 çarpı 3 çarpı kaldıraçlı bir bütünü vardır. Bunu isterseniz S&P Nasdaq, isterseniz ise sadece belli birkaç tane firmadan oluşan o sektöre özel endeksler bulunmaktadır. Burada bilançosuna göre mesela diyelim ki Şurada bizim kendi şeyimizden göstereyim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben Fangu'dan toplamda VIX 20 ila 21'deyken sevgili arkadaşlar kaç paralık işlem açmışım? Burada gözüküyor mu şu anda? Emir geçmişi. Burada sevgili arkadaşlar ortalama 153 dolar seviyesinden sevgili arkadaşlarım toplamda 145 dolarlık bir pozisyon açmışım sevgili arkadaşlar. Pardon, 658 dolarlık bir pozisyon açmışım sevgili arkadaşlar. Şimdi bu 660 dolarlık bir pozisyon veya 700 deyin, şu an eksi 37'de. Burada 700 dolar yaparsak 7, 14, 21. Şimdi bunu 2000 dolarlık bir hacim yarattım sevgili arkadaşlar. Ama 2000 dolarlık hacim yaratmama rağmen bakın şurada alım gücü olarak görüyorsunuz. 2700. Yani kişisel bazı bir ihtiyaçım için çabuk veriyor diye ben buradan 500-600 dolar daha çekmiştim sevgili arkadaşlar. Onu tamamlayacağım. Yani ortalama olarak kendi portföyümüzde 3000 dolar hala cepteyken bugün mesela 250 dolarlık, 230 dolarlık bir tahvilimiz var 2x kaldıraçta. Bunun da mesela piyasada yarattığı hacim 500 dolar. Bakın sıkı para politikası döneminde özellikle tek bir şirketten ziyade endekse bağlı kaldıraç almak daha iyidir. Ama onun haricinde bir de fiyatını ucuz gördüğüm, ucuz hesap ettiğim, gelirlerini düşük açıklayan ama mali yapıdan iyi olan şirketlerden gördüğüm RAM vardı şu anda. Burada RAM'dan da mesela özel olarak 20 adet lot almışım sevgili arkadaşlar. Yani çok düşük fiyatlamada sevdiğiniz hisse senedi görürseniz onu alın, o başka. Ama onun haricinde şurada FNGU yani FANG'ı ben 3x almışım. Bunu 1x'te 2x'te alabilirdiniz. Çünkü ben burada şuradaki görmüş olduğunuz hisse senetlerine baktığımda sevgili arkadaşlar %90'ı Tesla'yı hariç tutuyorum. Gelir beklentisi yüksek seviyede. Bu yüzden dolayı ben bu ETF'in diyelim ki daha da böyle bilançoda gelire odaklı bir performans göstereceğini düşünmüşüm. Ve bu düşüncemi ise kaldıraçlı olarak fiyatlamışım. Neden kaldıraçlı olarak fiyatladım? Daha çok kazanacağım için değil. Çünkü böyle dönemlerde para maliyetlidir arkadaşlar. Bak ben 2000 dolarlık işlem açtım diyorum. 2000 dolar ne yapar? Düz hesap diyorum. 60.000 TL yapar. Bugün 60.000 TL kredi çeksen sen bir yıllık arkadaşlar kaç para ödeyeceksin TL bazlı? Heh?
100, 110, 120 değil mi? Bankasına göre değişiyor. Neden? Çünkü yüksek faiz oranlarında veriyor arkadaşlar. Yani bu tarafından baktığınızda sevgili arkadaşlar, kaldıraçlı işlemler seçtiğiniz güzel endeks bazında iyidir ama burada mesela ben tutup derim ki diyelim bilançosunu farz edelim, Amazon'un inceledim sevgili arkadaşlar ve Amazon'un müthiş bir geliri var. Ama özel sebeplerden doğru 145'ten düşmüş 80'lere. Onu direkt alırım arkadaşım. O tarz hissi alırım. Zaten şurada piyasayı beklememde ki amaç reel olarak hisse senetlerinin iyice dip yapması arkadaşlar. Bakın böyle bir günlerde bile daha öncesinden VIX ortamının %20'yi olmadığı ortamlarda bile gerçekleştirdiği fiyatlarda erişmekte yine zorlanıyoruz arkadaşlar. Yani tutup da bir Microsoft bugün 280 olsa gözümü kaparım alırım. Yani portföyümü ona kaldırırım bu artı hissedi. Ne bileyim Google tekrardan 90'lara düşse yani elimdekiler gitti diye üzülmem. Giderim daha çok yatırımımı oraya kaydırırım. Hani bu böyledir arkadaşlar. Bir şey çünkü sonsuza kadar hep kötü veya hep iyi gitmez. Mutlaka bir noktada piyasaya müdahalede bulunur. Neden müdahalede bulunur? Şunu unutmayın. Şimdi diyorlar ya size, Amerikan halkının cebinde 1000 dolar bile para yok. Yok. Amerikan halkının %58'inin parası hisse senedinde arkadaşlar. Emeklilik fonları burada. Şimdi böyle bir düşünün, bunu cebinize koyun. Bunu geçtim. Daha sonrasında firmalar, daha doğrusu bankalar arkadaşlar, bankaların gelirlerinin bir kısmı tahvillerde, bir kısmı hisse senedinde. Şimdi tahvillerdeki paralarını kullandırttıramıyorsunuz adamlara ama hisse senetlerinde çok ciddi anlamda uzun süreli bir düşüş baskısı yarattığınızda ve faizlerin de bu denli uzaya uza durduğunda, yani yüksek oranda durduğunda bu sefer mesela bir bankacılık krizi hortlamıştı. Ben ne dedim? Ondan bir hafta veya bir hafta içindeki videomda bilerek dedim borsayı yükseltecekler dedim. Çünkü para bastılar bankacılık sektörüne özel. Burada da tekrardan borsada bir yükseliş gözlemledik o zaman dilimi içerisinde. Yani bu para politikası hisse senedi vesaire de dahil bunlar piyasayı belli bir süre bu anlamda sıkarlar ama bir yerden çatlağını görünce de anında müdahalede bulunurlar. Bugün Biden ne diyor? Biz Amerika'dayız diyor. Biz her bakımdan her şeyi destekleriz diyor. Rezerv para birimi adamların elinde. Bir ekonomik kriz çıkıyorsa bu beklenmediği için değil, o dönemin ihtiyacı olduğu için çıkar sevgili <laughs> arkadaşlar. Kendileri yapar yani bunu. Bunların hepsini ben açıkçası bir böyle al gülüm ver gülüm oyunu olduğunu düşünmeye başladım.
Ama şu aşamada zaten tekrardan diyorum, belirlenmiş bir yol haritası var. Yani pandemi bu işin başlangıcıydı. Burada gerçekleştirilen sıkıntılı bir operasyonun izlenildiği yol üzerinde bir kriz havası çıkar ise bu sefer derler bak bu politika başarısız. Ne yapalım o zaman derler. Ne yapacak? Faizleri sıfır indirip para mı basacak? Hiper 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 enflasyon olur. Ya zaten şu anki bu trilyonlarca dolar parayı da hani nasıl değerlendireceklerini katıl kanalımda da zaten gösterdim sevgili arkadaşlar. Göz atmak isterseniz yine üye olabilirsiniz. Benim hani bu anlamda söylemek istediğim bu. Bakalım bunlar başka ne diyormuş? Daha sonrasında diyor ki örnek olarak portföyünüzün %90'ını bir yıllık ABD hazine bonosunda tahsis ettiğinizi ve kalan %10'unu da S&P endeksinde bir alım opsiyonunda satın aldığınızı hayal edin. Bu hazine bonolarının getirisi şu anda %5'ten fazla olduğu için alım opsiyonlarının süresi değersiz olsa bile gelecek yıl para kaybetmeyeceğiniz anlamına geliyor. Öte yandan S&P 500 opsiyon primlerinin ödeyecek kadar yükseldiğinde ise kar ediyorsunuz diyor. Ve en iyi senaryoda eğer borsa hızlı yükselirse getirileriniz de o kadar büyüyor diyor. Büyük ölçüde hisse senetlerine yatırım yapmak ve portföyünüzün geri kalanını S&P 500 satım opsiyonuna tahsis etmek gibi opsiyonlar da tahsis etmek gibi gözüküyor. Piyasalara hakim olan belirsizlik düşünüldüğünde böyle bir öneride daha rahat bir uyku çekersiniz diyor. Yani paranızın diyor büyük bir bölümü nakitte dursun diyor anlayacağınız. Diğer bir bölümü ise 2x, 3x veya şimdi Amerikan piyasasında sevgili arkadaşlar 5x, 6x, 10x <laughs> yani birçok kaldıraç oranı da vardır sevgili arkadaşlar. Buralarda bu işlemleri de yapabilirsiniz demiyor. Vadeli olarak kaldıraç opsiyonu diyor. Şimdi pozisyonlarınızdan ziyade durumunda bundan ibaret olduğunu görüyorsunuz. %80, %90 nakitte kalın diyor. Buradaki eleman %10-15 ise kaldıraçta durabilirsiniz diyor. Şu anda aslındaki asıl soru şu sevgili arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğiz. Bilançolar borsaları tutmaya yetecek mi? <laughs> Bu. Önümüzdeki hafta 3 tane sağlam şirket, S&P 500'ün ilk 7 şirketinden sevgili arkadaşlar 3 tanesi bir bilanço açıklaması gerçekleştirecek.
Burada bakalım gösterecekleri performans neden etki olacak? Geçen bilanço dönemine göre zaten fiyatlanmaları uygun kalmıştı. Bakalım daha da uygunlaşacak mı? Yani daha da Nasdaq'ı aşağı çekecekler mi? Yoksa sevgili arkadaşım ileriye doğru götürecek mi? Burada ben açıkçası sadece ve sadece gelen rakamların yeterli olacağını yine düşünmüyorum. İleriye yönelik olarak da açıklamalar yapılacaktır. Bu açıklamaların piyasalarda daha belirgin rol üstleneceğini daha şiddetli bir şekilde düşünüyorum. Hoşça kalın.